Ayna Zirvesi nedir? Yalova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Kulübü tarafından organize edilen Aklını Yönet, Niteliklerini Artır açılımına sahip kişisel gelişim zirvesidir. Neden ayna? Berraklık, gerçekliğin yansıması ve kendini tanımanın simgesi olan aynadan yola çıkarak gelecekteki biz ile şimdiki bizi buluşturan bir geçittir. Ayna Zirvesi'nin logosu. Ayna Zirvesi'nin logosu kızaran bir elmadır. Elmayı olgunlaşmanın ve okul hayatımızdaki gelişimimizin simgesi olarak düşündük. Logomuzdaki elmayı her yıl biraz daha boyayarak gelişimimizi somutlaştırdık. Ayna Zirvesi'nin amacı, alanında tecrübe sahibi meslektaşlarımızın deneyimlerinden ve tecrübelerinden yola çıkarak bizlere hangi departmanlarda çalışabileceğimizi, sektördeki yerimizi ve karşılaşabileceğimiz zorlukları aktarmasıdır.